EYT'de adaletsizliğin büyük kısmı çözüm bekliyor. Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası, SMMO, Başkanı Hüseyin Halil, EYT yasasıyla adaletsizliğin bir kısmının giderildiğini ancak büyük bir kısmının çözüm beklediğini söyledi. Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası, SMMO, Başkanı Hüseyin Halil, EYT konusunda açıklamalarda bulundu. Bursa özelinde 10.000 civarında dosya kaldığını ve diğer tüm dosyaların maaş bağlanma işlemlerinin tamamlandığını belirten Halil, bir ayrıştırma yapıldı. Birden fazla kurumda primleri ya da sorunlu dosyaları olanların dışındaki herkes neredeyse tamamlandı, dedi. EYT'de çoklu bir adaletsizlik söz konusu olduğunu belirten Halil, adaletsizliğin bir kısmı giderildi ama büyük bir kısmı halen kaldı. 2008'de aslında 3 kurum birleşti ama bugün gördük ki gerçekten birleşmemiş. Başka bir adaletsizlik daha var, o da 7440 sayılı yasa. Yasada ihya ve Bağkur borçlarının silinmesi ile ilgili düzenleme yapılmadı. 6 maddelik bir değişiklikten söz ediyor. Ben hükümetin de Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu konuya mutlaka eğilmesini, kamuoyunun da bu konuya duyarlı olması gerektiğini düşünüyorum, diye konuştu.